Kayıttayım.
Merhabalar, e, kanalıma hoş geldin.
Merhaba.
Bugünkü konumuz Erasmus'a gitmek ve bunun için bir konuğumuz var. Evet, Ahmetciğim kendini tanıtmakla başlayabilirsin diye düşünüyorum.
Tabii ben Ahmet, e, yazılım mühendisiyim. Yaklaşık bir iki aydan beri Hollanda'ya taşındım. Hollanda'da çalışıyorum. E, daha önce üç kere Erasmus yaptım aslında. E, ikisi normal Erasmus programı, biri de Erasmus stajıydı. Bugün elimden geldiğince sizlere iyi bilgiler vermeye çalışacağım.
Erasmus'a nerelere gittin önce onlardan da bahsedelim. Hangi ülkelere?
Tabii. E, ilk başta aslında Erasmus'a e, Litvanya'da gittim. E, Litvanya'da altı ay boyunca Vilnius şehrinde Erasmus programını e, yaptım. E, daha sonrasında bir yıl aradan sonra e, İngiltere'de Erasmus yaptım. E, İngiltere'nin Coventry şehrinde, Coventry Üniversitesi'nde dört ay boyunca Coventry.
Nerede? Country.
Yeah, Coventry
Yeah.
Niye?
Üniversitesi.
<laughs>
<laughs> Bro.
<laughs> Bir <laughs> dört aylık Erasmus programına katıldım.
Give me five.
En sonunda üniversiteden mezun olduktan sonra da üç ay boyunca da e, burada Hollanda'da, Amsterdam'da bir tane bankada e, stajyer olarak çalıştım. E, üniversitem Kadir Has Üniversitesi'ydi. Kadir Has Üniversitesi'nin, yani reklam olsun diye söylemiyorum ama birçok Erasmus anlaşmaları vardı. Bundan ya, elimden geldiğince yararlanmaya çalıştım açıkçası.
Ee, Evet, şimdi bugünkü konumuz dediğim gibi Erasmus'tan bahsedeceğiz. Ee, iki videodan oluşacak bu seri. İlk videosunda, yani şu an izlediğiniz videoda Erasmus'la ilgili genel bilgilerden bahsedeceğiz. Ben işin daha çok teorik kısmını biliyorum çünkü hiç Erasmus yapmadım. Ahmet de daha çok kendi deneyimlerinden bahsedecek. İkinci videoda ise daha çok Ahmet'in deneyimlerinden bahsedeceğiz. Böyle bir planımız var. Şimdi başlayabiliriz. İlk sorumuza başlıyorum. Erasmus'a kimler başvurabilir, kaç kere başvurulabilir, gidilebilecek ülkeler vesaire gibi sorularla başlıyoruz. Ee, Erasmus'a herhangi bir üniversitede okuyan, üniversitesinin ilk dönemini tamamlamış kişiler başvurabilir. Erasmus'a gitmek için bir sayı sınırı yok ama burs alabilmek için var. Devletten hibe almak istiyorsanız ona göre başvuru sayısını planlamak zorundasınız. Ee, onun dışında ama istediğiniz kadar başvurabilirsiniz.
Ee, Küçük bir ekleme yapayım orada. Ee, Not ortalaması burada devreye giriyor e, maalesef.
Ekle.
iki nokta iki not ortalaması istiyorlar eğer üniversite dönemindeyseniz. Yüksek lisansta da iki nokta dört ya da iki nokta beşti sanırım e, not ortalaması istiyorlar. Bu arada her üniversitenin Erasmus anlaşmaları yok. E, eğer üniversite seçme dönemindeyseniz özellikle üniversitelerin hangi e, yurt dışında hangi diğer üniversiteler Erasmus anlaşmaları olduğuna dikkat etmeniz önemli.
Evet. Erasmus'ta hangi ülkelere gidebiliriz diye sorduğunuzda da kırktan fazla ülkeye gidebiliyor gözüküyorsunuz ama bu da yine gittiğiniz üniversitenin hangi ülkelerle anlaşması olduğuna göre değişiyor. Yani bunların büyük bir çoğunluğu Avrupa ülkesi bu arada ama dediğim gibi hangi üniversiteniz hangi ülkelerle çalışıyorsa onlara gidebiliyorsunuz aslında. Şimdi
Senin seçeneklerin nelerdi?
Ee, ya benim seçeneklerim aslında birçok ülkede vardı. Almanya, e, İngiltere'ye gidebiliyorduk. Ee, daha sonrasında İtalya vardı, İspanya vardı. Ee, Baltık ülkelerinden Polonya, Litvanya birçok üniversite vardı aslında. Biraz o konuda iyiydi benim üniversitem.
Hmm.
Ee, ama İngiltere'de mesela daha önce hiç kimse gitmemişti İngiltere'ye anlaşmamız olmasına rağmen. Ben ilk gidendim. Ee, bir tık sorunlar yaşadık ilk başta ama e, çözülebiliyor yani. Eğer anlaşması varsa okulun geri kalanını halledebiliyorsun.
Hmm.
E, ikinci boyutunda başvuru sürecinden bahsedeceğiz. Şimdi dediğimiz gibi belli bir not ortalamanız olması zaten gerekiyor. Lisans düzeyi için iki nokta iki, yüksek lisans ya da doktora süreci için iki nokta dört ortalamanız zaten olması gerekiyor. Bunun için İngiliz, bunun dışında bir de İngilizcenizin olması gerekiyor. İngilizce için de bu arada biraz tartışmalı konu. Bazı üniversiteler, e, eğer orada, e, hazırlığı geçtiyseniz oradan aldığınız puanı sayabiliyor. Bazıları daha yok dil ya da TOEFL falan gibi ekstra sınavlar isteyebilir. Bazıları sözlü mülakat isteyebilir. Eğer gittiğiniz ülkenin özellikle ana dili İngilizce değilse. Böyle şeyler olabilir. Orası biraz tartışmalı o yüzden. Ama sonuç olarak bir şekilde İngilizce ile ilgili bir yeterlilik sunabiliyor olmanız gerekiyor.
Evet.
Ahmetciğim, senden ne istemişlerdi?
Evet, e, ya birçok okul kendi sınavını yapıyor zaten. Siz de ona girseniz faydalı olur. Çünkü diğer sınavlar ücretli, TOEFL veya e, I E L T S'e girmek isterseniz en az şu an için konuşuyorum bin beş yüz lira ücreti var. Okulun hem daha e, kolay oluyor sınavları hem de daha tabii ki bedava oluyor yani.
Senden peki mülakat gibi bir şey olmuş muydu? Sadece okulun sınavına mı girmiştin?
Ee, okulun ya İngilizce sınavına girmiştik. Ee, İngilizce sınavını geçtikten sonra not ortalama da tutuyorsa e, daha sonrasında okula senin başvurunu iletiyorlar.
Hı hı.
Ee, bir seçme süreci oluyor. Bizde mesela dört beş tane üniversite seçmiştik biz sırayla. Ee, ilk baştan başlayarak hangisine yerleşebiliyorsan ona gidebiliyorsun. Her üniversite için kota oluyor, örnek veriyorum. Ee, Litvanya için o yıl çok fazlaydı. sekiz kişi alıyorlardı. Ben de gidebilmiştim mesela ilk seferde.
Anladım. Bir sonraki konumuza geçiyoruz. Ee, vize süreci ve seçim süreci. Evet, seçildiğinizi öğrendiniz. Yani bir şekilde kabul edildiniz herhangi bir ülkeye. Ondan sonra ne yapacaksınız? Nasıl bir şekilde o vizeyi alacaksınız? Yapacağınız işte, işleri nasıl organize edeceksiniz? Bunlardan birazcık bahsedeceğiz. Ahmetciğim, deneyimlerin ne bu konuyla ilgili?
Tabii, e, yani öncelikle pasaport çıkarmanız gerekiyor. E, pasaport çıkardıktan sonra da gideceğiniz ülkeye göre de değişir tabii ki. Avrupa ülkesine gidiyorsanız bir Schengen vizesine başvuruluyor sanırım. E, öğrenci olduğunuz için de Erasmus programıyla da gittiğiniz için de bu ücretsiz oluyor. E, bu şekilde aslında yani.
Bir sonraki konuya geçiyorum. Şimdi ders seçimleri, e, yurt, devlet yardımı gibi konular. Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle bu konuyla ilgileniyorsunuz. Eğer Erasmus'a kabul edildiyseniz devletten hibe alabiliyorsunuz. Bu gittiğiniz ülkenin sınıfına göre değişiyor. İşte üç yüz Euro'dan altı yüz Euro'ya kadar aylık paralar alabiliyorsunuz. Bunu on iki aya kadar alabiliyorsunuz. E, ama herkese hibe çıkmıyor. Öncelikle onu da söyleyeyim. Hibe alabileceğiniz kesin değil yani. Bunun dışında da orada tabii ki derslerinizi planlamanız gerekiyor. Kendinize bir kalacak yer planlamanız gerekiyor. Bunlarla ilgili bir sürece girmeniz gerekiyor. Ee, bu süreçte tabii ki üniversiteniz ve üniversiteye daha önce Erasmus'a gitmiş arkadaşlar size yardımcı oluyor ama tabii ki bireysel bir süreç yani. Senin sürecin nasıl oldu? Nasıl seçmiştin yurdunu, dersini vesaire?
Hı hı.
Yani biz ilk önce kabul aldıktan sonra bir hibe sürecine girdik. Hibe çıkacak mı diye. Hibe bu arada okulların kendi bütçelerine göre ayarlanıyor. Yani okulun bütçesi varsa size hibe verebiliyor. Avrupa'dan geliyor bu e, bütçe. E, yani buna çok dikkate almanız gerekiyor. Bazen kısıtlı miktarda veriyorlar. Örnek verelim, veriyorum. Sınavda en başarılı olan, İngilizce sınavında en başarılı olan ilk sekiz kişiye verilecek gibisinden. E, kısıtlı bütçeler olabiliyor. Onu kontrol etmenizde fayda var. E, Hibe de çıktıktan sonra ders seçimini de ve ders onaylatma işlemine geçiliyor. E, bu bayağı uzun ve meşakkatli bir süreç. Yani e, açıkçası karşı okulun derslerini tarayıp size uygun olan ve e, sizin siz e, buraya tekrar geri döndüğünüzde saydırabileceğiniz dersler almanızda fayda var. Bunu e, sadece Erasmus koordinatörüyle değil, e, aynı zamanda e, diğer hocalarınızla da görüşerek bir onayınızı almanızda fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, derslerinizi de bulduktan sonra da gerisi artık zaten uçak biletini alıp gitmeye kalıyor yani.
Peki yurt işini nasıl ayarlamıştın? Yani kalacağın yeri ya da yurt değilse de.
Yurt yani şey e, yurt ayarlama gibi bir e, sözü söz vermiyor Erasmus öncelikle.
Hı hı.
E, size hibe veriyor zaten, oradan ayarlamanızı öneriyor. Her ülkenin, her okulun e, kendine göre yurtları olabiliyor veya e, yurtta kalmayıp evlerde de kalanlar olabiliyor. Ben mesela Litvanya'ya gittiğimde e, yurtta kaldım. E, yani eğer Erasmus'a gidiyorsanız yurtta kalmanızı öneririm. Çünkü çevrenizdekiler de Erasmus'ta oluyor, yurtta kalanlar. Çok rahat bir şekilde sosyalleşebiliyorsunuz e, ve e, çok daha uygun fiyatlara kalabiliyorsunuz çoğu sefer. Ama İngiltere'de gittiğimde mesela oranın yurdu çok pahalıydı. E, neredeyse yani bir odada kalmaya göre iki kat daha pahalıydı. sekiz yüz pound, yedi yüz poundlardan başlıyordu o, o, o zamanlar. E, ben evde kalmıştım. E, birkaç arkadaşla birlikte bir ev tutup birlikte orada kalmıştık. Tabii bunun bayağı bir e, dezavantajı olmuştu bizim için. Diğer Erasmus'larla kaynaşamıyorduk. Çünkü onlar yurtta bir, birbirleriyle kaynaşırken sen dışarıdasın daha çok.
Hı.
E, bu gibi dezavantajları var. Yani yurtta kalmanızı öneririm.
Ama yurtlarını kendileri bir şekilde ayarlayacaklar yani onlar için yapacak bir şey yok.
Evet, kesinlikle sizin ayarlamanız gerekiyor. Burada da şöyle bir öneri verebilirim. Ee, erkenden başvurun yani. Ee, ge- geçe kalırsanız eğer ya kötü oda veriyorlar ya da oda bile bulamıyorsunuz, bazen yurt, yurta kabul edilmiyorsunuz. Ee, bunu karşı okulun e, koordinatörüyle iletişime geçip başvurular ne zaman başladığını öğrenip en erken başvurmanız gerekiyor.
Evet, şimdi Erasmus'a gittik. Erasmus'umuzu bir şekilde tamamladık. Sonra döndük. Burada neler yapmamız gerekiyor dönünce? Derslerimizi saydırmaya çalışacağız. Orada bir dersten kalmış olabiliriz.
Hı hı.
Bunun bize nasıl bir süreci olur ya da yaptırımı olur bununla ilgili. Yani bununla ilgili peki yaşadığın bir sorun oldu mu derslerini saydırmakta ya da kabul almakta vesaire sonraki dönem için?
Ee, tabii ki de şöyle anlatayım. Ee, yani ben gitmeden önce zaten derslerimi saydırıp saydıramayacağımı e, daha öncesinden e, kontrol etmiştim. Geri döndüğümde saydırmamla ilgili bir problem olmadı.
Hı hı.
Ee, ama şöyle ki size gitmeden önce hibenizin yüzde seksenini veriyorlar. Yani benim zamanımda öyleydi. Belki şu an o rakam değişmiştir. Geriye kalan yüzde yirmisini vermiyorlar. Örnek veriyorum, size üç yüz euro verilecekse işte iki yüz kırk euro alıyorsunuz aylık e, ödemenizi. Geriye kalan altmış euroyu siz ülkenize döndüğünüzde derslerinizi saydırırsanız ve bu rakamın da üçte ikisi olması lazım. Yani aldığınız her üç dersten sanırım ikisini geçmeniz gerekiyordu.
Hı hı.
Yani öyle hatırlıyorum ben. Ee, o şekilde geçerseniz eğer geri kalan parayı da sizin hesabınıza ülkeye döndükten sonra dersleri saydırdıktan sonra geri yatırıyorlar.
Ama böyle bir kaybın oluyor diyorsun eğer başarılı olamazsan gittiğin ülkede.
Evet. Evet. Yani ben açıkçası İngiltere'de başarılı olamadım. Daha doğrusu bir dersimi saydıramadım. Ee, bir dersten de kalmıştım yani. Üç ders almıştım orada. Ee, geri döndüğümde geri kalan parayı alamadım mesela. Öyle bir problem aynen.
Moraller bozuk. <laughs>
<laughs> Gitti para.
Yani az buz da para değildi
Gitti bana.
Pa- Poundlar gitti.
valla.
Al.
Bir, bir ders mi almış oldun İngiltere'ye gidip?
<laughs> Yani dört yüz pound falan da o zaman.
<laughs>
<laughs> Gayet çöpe gitti o para.
Moraller bozuk gerçekten. Peki.
Adam okumaya gitmemiş arkadaş.
Evet, siz, siz yapmayın.
<laughs>
Son olarak da şeyi sormak istiyorum. Ee, demiştin ki en sonunda Erasmus stajına gittim. Erasmus stajına gitmek normal üniversitedeyken Erasmus'a gitmekten ne kadar farklı? Nasıl farklı süreçlerden geçtin ve sence hani kattığı ekstra şey ne staja gitmiş olmanın öğrencilikten?
Hı hı. Tabii, eee, yani öğrenim ile gitmek ve staj ile gitmek arasında çok çok büyük fark var. Eee, öncelikle staj yapacaksanız, yani Erasmus stajı yapacaksanız üniversitenin bir anlaşması olmuyor eee, genellikle. Sizin kendiniz e, şirketi bulmanız gerekiyor. Burada eee, özellikle yani gitmeniz gereken dönem mezun olduktan sonra da gidebiliyorsunuz bu arada. Son sınıfta gidenler daha çok oluyor ya da mezun olduktan sonra yine gidebiliyorsunuz. Ee, Sizin şirketlere başvurup ben Erasmus'ta staj yapmak istiyorum ee, ve şu kadar e, hibe alacağım, E, beni kabul eder misiniz diye birçok şirkete mail atarak e, başvuru sürecine girmeniz gerekiyor. Ve bu bayağı bir sancılı bir süreç. Yani benim açıkçası o zamanlar ben bayağı bir şirkete başvurdum, yani elli yüz tane belki. E, ve sadece birkaç tanesinden böyle cevap alabilmiştim. Bir tane yerde beni kabul etmişti Amsterdam'da. Ee, bir şirketten kabul aldıktan sonra kabul yazısını Erasmus ofisine götürüyorsunuz ve sizin işlemleriniz başlıyor. Geri kalan süreç hemen hemen aynı aslında. Bir de bunu Erasmus öğrenim süreci gibi düşünmeyin. Ee, yani oraya gittiğinizde e, bir Erasmus grubuyla karşılaşmıyorsunuz. Bayağı bildiğin ofisin içine giriyorsunuz açıkçası. Ve ofistekiler normal çalışanlar oluyor oranın. Ee, O yüzden bir tam olarak bir Erasmus öğrenimi gibi değil. Yani orada arkadaş edinmek bir tık daha zor oluyor. Ve sizin sorumluluklarınız oluyor. Yani öyle her hafta içi gideyim, içeyim falan onlar yok yani.
<laughs> Sarhoş geldi.
Her sabah saat sekizde kalkıp işte işinize gidip stajınızı yapmanızı bekliyorlar.
Bu çok farklı Eee, ama yine de çok fazla şey kazandırıyor size. Birçok arkadaşım mesela stajını tamamladıktan sonra orada iş bulup kalabildiler. Veya e, daha sonrasında kariyerlerinde, kariyerlerinin ileriki süreçlerinde daha önce yurt dışında staj yaptığını gösterip çok iyi yerlere gelebildiler. Yani C V'nizde çok güzel durabilecek bir e, opsiyon aslında.
Peki staj için yani çalıştığın program senin nasıl? Yani her gün mü gidiyordun ya da işte haftada üç gün, iki gün belli bir süre mi gidiyordun? Nasıl bir programla gitmiştin?
Hı hı. E, ben her gün gidiyordum, yani haftanın beş günü gidiyordum daha doğrusu kırk saat.
Hı hı. Herhangi bir ücret alıyor muydun peki onlardan? Yani ekstra devletten aldığından başka?
E, Yol ve yemek ücreti veriyorlardı bende.
Hı hı.
Daha ekstra olarak ücret vermiyorlardı. Ee, Erasmus'tan alıyordum zaten. Aylık beş yüz euro sanırım Amsterdam'da yapmıştım ben. Ee, onun dışında herhangi bir şey vermiyorlardı açıkçası. Yani güzel bir deneyimdi kesinlikle ama bir Erasmus öğrenimi değil. Erasmus öğrenimi tamamen bambaşka bir şey.
Evet.
Ee, ben de ekleyeyim bir şey. Bununla alakalı il, ya tabii ki kendin uğraşırsan, sonuçta kendin bağlarsan işini, her şeye hakim olursun.
Hı hı,
Bir de bununla alakalı çalışan bir öğrenci kulübü vardı.
hı hı,
Okullarda var. Bu adını unuttum şimdi, buluruz belki aşağı yazarız, bakarız da.
hı hı,
Tamam.
Ya bu kulübe mesela sen dersen ki arkadaş ben yurt dışı staj istiyorum. İşte aradığım koşullar bunlar. Benim öğretim gördüğüm alan bu vesaire. Anlatırsan kendi derdini. Onlar e, şirketlerle kendileri görüşüp sana iş bağlamaya çalışıyorlar.
hı hı.
Bunun tek seferlik ödeme yapman gereken bir maliyeti oluyor.
Hı.
Evet.
Ben mesela buna başvurduğumda bana Hindistan'dan bir şirket bulmuşlardı.
Hı hı,
Ee, ya ben tercih etmedim sadece ee, yani ama böyle çalışan kulüpler de var.
hı hı.
Hı.
Aynen.
Kendiniz uğraşmak istemiyorsanız belki daha mantıklı olabilir.
Yani kendin uğraşmak istemiyorsan da aynen böyle bir imkan var yani.
Hı hı.
Büyük ihtimalle zaten eğitim danışmanlığı gibi işler bunlar için de çalışıyordur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Onlar da
Peki eğitim danışmanı tanıdığın var mı?
Evet, Education Council'ları yine aşağıya koyuyorum.
Bravo. <laughs>
Erasmus süreciyle ilgili genel bilgiler bunlar. Ve bu bölümde daha çok başvurmayı düşünen insanlar için neler, nasıl bir süreç olduğundan bahsetmek istedik. Ee, bir sonraki videoda daha çok Ahmet'in deneyimlerinden konuşacağız ve Erasmus'un nasıl bir şey olduğundan bahsedeceğiz. Ee, bu bölümle ilgili eklemek istediğim bir şey var mı Ahmet bu süreçlerle ilgili ya da kapatalım.
Yani şunu eklemek isterim. Erasmus yapın. Gerçekten insana çok şey katıyor. Ee, yani siz fark etmeseniz de bile bir gidip döndükten sonra bambaşka değişiyorsunuz yani. Bu ülkede kalarak veya işte üniversitede aynı kaldığınız üniversitede okuyarak elde edebileceğiniz bir deneyim değil ve ileride de yani mezun olduktan sonra da böyle bir deneyimi elde etmeniz mümkün de değil. Ee, o yüzden kesinlikle öneriyorum.
Ya bir de devlet cebine paranı koyuyor.
Evet,
Evet.
Bu fırsatı bir daha nereden bulacaksın yani?
aynen öyle.
Doğru yani, evet.
Git.
Evet. O zaman Ahmetciğim burayı biliyorsun, her konuk birlikte benle yapmak zorunda. Bazı kurallar var.
Tamam, ben seçelim.
Videomuzu sonuna kadar izleyen ve bir dahakini izlemeyi planlayan herkese kalp gönderiyoruz.
<laughs> Aslan parçası, helal olsun. Yap yap lan, ne olacak, yap, ben de yapıyorum. Kamera arkasından ben de yapıyorum.
Evet. Şimdi sağdan başlıyoruz. Ee, abone olun.
Abone olun.
Yat.
Öbür
Yorum,
Takip etmeyi
taraf.
yorum yapın.
unutmayın. <laughs>
Beğenin. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz.
Şey, takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.
Onu da söyledi bak ne güzel.
Takip etmeyi unutmayın.
Ha, bravo.
Aynen, takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Hadi bay bay.
Hadi ciao.
Bir sonraki videoda çok iyi şeyler anlatacağım. Bekleyin.
<laughs> Aslanım benim.
<laughs> Vaat etti.
Kadında YouTuber'lık yok mu?
Var var, ben hissettim onda var.